yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan bayramını kutlarım.
El ele tutsak dünyanı kucaklayarız.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayram kutlu olsun.
Sevinsin tüm çocuklar çünkü yirmi üç Nisan.
Tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı
kutluyoruz.
Merhaba Türkiye, merhaba tüm dünya çocukları.
yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun, yarınımız umutla dolsun.
Birdir bizim her halımız, sevincimiz, mevalımız, bayraklarda hilalımız, Azerbaycan, Türkiye. Sevinin çocuklar, bugün yirmi üç Nisan.
Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan.
Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.